Değerli müşterimiz, otuz yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Ee, bugüne başlarken e, bizim kapalı olduğumuz dün de dahil e, olmak üzere e, özellikle geçen hafta sonu e, dikkatle beklenen e, Fed'in toplantısındaki, Jackson Hole toplantısındaki e, açıklamalar sonrasında e, gözlemlediğimiz önemli gelişmeler, birincisi, en önemlisi bizim piyasalar açısından e, dolar endeksinin e, zayıflamaya devam etmesi. Hatırlayacaksınız bundan iki hafta önce e, doksan üç buçuğa, doksan üç nokta yediye kadar yükselen, bu senenin en yüksek seviyesini gören dolar endeksi e, bu an itibariyle doksan iki nokta beşe gerilemiş durumda. Bu önemli bir gerileme ve piyasalara da cesaret veriyor, risk iştahını arttırıyor. Bunu zaten A B D piyasalarında görüyoruz. A B D piyasaları rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Diğer tarafta altınla ters korelasyonu olan emtialar ve altında özellikle son iki işlem gününde güçlü seyirlerine devam ediyorlar. Hatırlayacaksınız diğer taraftan da Brent petrol yine e, dolar endeksinin e, tepe noktasını gördüğü e, gün altmış dört dolara kadar gerilemişti. Şu anda yetmiş iki dolarda e, tekrar. E, piyasalarda risk iştahının e, iyi bir seviyede olduğunu söyleyebiliriz. E, bunun bizim e, piyasalarımıza da bek-, e, yansımasını beklemek doğru olur. Bugün biraz e, flat olsa da e, hem A B D vadeliler hem de Asya, biz biraz dünün kapalı olmasının farkını bugün kapatacağımızı düşünüyorum ve piyasa bugün daha önce de denediği bin dört yüz altmış beşi kalıcı şekilde kırmak için bir tepki de bulunacaktır. Biz aynı zamanda dolar endeksinin zayıf kalmasıyla birlikte dolar T L'nin de sekiz otuz altılara kadar kuvvetlendiğini görüyoruz. Data açısından baktığımızda bu hafta piyasaların e, önemli takip edeceği e, bizim e, Global olarak en önemli veri e, önümüzdeki Cuma günü yayınlanacak olan A B D'deki tarım dışı istihdam verisi. E, bu tarım dışı istihdam verisinde yedi yüz elli bin e, yeni istihdam yaratılması bekleniyor. Bir önceki dokuz yüz yetmiş beş bindi. E, burada yine zayıf e, data gelmesi, yedi yüz elli binin altında, önemli bir şekilde altında gelmesi doların zayıflamasına sebep olacaktır. E, ve e, bununla birlikte e, özellikle gelişmekte olan ülke paralarının değer kazanmasını ve piyasalarının da değer kazanmasını e, bekleyebiliriz. E, biz iç tarafa baktığımızda yarın e, ikinci çeyrek e, gayri safi milli hasıla e, büyüme rakamı açıklanacak e, ikinci çeyrek için. E, bu da yüzde piyasa beklentisi yüzde yirmi bir. Evet, yani rekor e, bir büyüme e, rakamı. Bu zaten e, dediğim gibi özellikle stok etkisiyle e, <clears throat> Sayın Bakan'ın da e, ifade ettiği yüksek bir büyüme e, rakamı. E, bu toplam e, iki bin yirmi bir büyüme rakamını da e, yukarıya çekecektir. E, diğer taraftan bizim için en önemli olan veri e, ayın üçünde yayınlanacak olan e, Ağustos ayı enflasyon verisi. E, piyasa beklentisi sıfır nokta altmış beş, bizim beklentimiz yüzde bir nokta sıfır sekiz. E, eğer e, piyasa beklentisi doğrultusunda e, gelirse veri e, on sekiz nokta doksan beşten on sekiz nokta yetmiş beşe e, geriliyor olacak e, yıllık enflasyon. E, yani e, benim son e, yetkililerin de açıkladığı verilerden anladığım herhalde büyük ihtimalle e, tepe noktanın Ağustos e, verisi olacağı önümüzdeki aylardaki gelişmelerden bağımsız olarak e, gözüküyor. E, daha önceden de belirttiğimiz gibi ben burada en büyük riski Ekim ayında e, şu andaki e, rakamlara göre yapılması göre, e, gereken e, doğalgaz ve elektrik zamlarını da görüyorum. E, orada e, sene sonundaki düşüşe engel olabilecek bir artış e, gerçekleşebilir e, maalesef. E, ama onun dışında bu hafta bundan bağımsız olarak e, bence piyasa e, risk iştahı yüksek devam edecek. E, tüm faiz yüksek e, argümanlarına rağmen e, diğer taraftan da e, kredi e, büyümesine, özellikle tüketici tarafındaki kredi büyümesini e, sınırlamak e, adına e, bir takım gelişmelerin e, açıklanabileceği e, Sayın Lütfü Elvan tarafından da e, bahsedildi bundan. Yani bu hafta buna dair daha e, önemli veriler e, elde edebiliriz. Yani tüketim, e, kredi tüketimi e, tüketici tarafından e, hala e, nispeten yüksek devam ediyor ve bunun yüzde on beşlerde sınırlandırılması için e, bir takım işte taksit sayısının azaltılması, e, özellikle ihtiyaç e, kredilerinde ya da yine bazı ürünlerin e, taksit sayılarında e, azaltılması yolu seçilebilir. E, tabii bu e, tarafta alınacak bir karar e, banka hisselerini e, bir nebze de olsa e, negatif e, etkileyecektir e, diye düşünüyorum açıkçası ben. E, ilk altı aya baktığımızda bankacılık sektöründe aslında kredi büyümesi tarafından, yani hacim tarafından gelen e, çok ciddi bir katkı olduğunu görmüyorum ben e, net faiz marjında. E, daha çok tüfe endeksli kağıtların e, katkısı var. Ama e, dört günlük e, risk iştahının e, yüksek olacağı bir e, haftaya başlayacağımızı söyleyebiliriz. Hepinize şimdiden iyi çalışmalar, iyi haftalar.
Herkese günaydın. E, piyasalara baktığımızda endeksle geçtiğimiz hafta yine volatilitesi yüksek bir hafta yaşandı. İşte zaman zaman satış baskısı, arkasından bir toparlama. E, bu haftaya bakacak olursak endeksin yeni güne e, pozitif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından bin dört yüz altmış beş ana direnç noktamız olan bu seviyeyi test edeceğini öngörmekteyiz. Bu noktanın üzerindeki kapanışlarda endekste yukarı yönlü hareketler hızlanacak diye düşünüyoruz. Bu noktanın üzerinde kapanması durumunda bin dört yüz seksen, bin dört yüz doksan ve bin beş yüz seviyeleri gündeme gelecek olan üst tarafta seviyelerimiz olarak karşımıza çıkacaktır. Eğer hani bin dört yüz altmış beşi yine, e, test eder ve kıramazsa ve bir kar satışının gelmesi durumunda takip edeceğimiz ana destek noktamız bin dört yüz otuz beş seviyesi olacaktır ki şu an için böyle bir şey düşünmüyoruz. Çünkü genel olarak piyasalarda bir, e, toparlanma hareketi hem içeride hem küresel piyasalarda, e, gözükmekte. Bunu söyleyelim. Bu Jackson Hole toplantısının ardından, e, dolar endeksinde ciddi şekilde geri çekilme yaşanıyor. Bu bize, e, olumlu pozitif katalist olacaktır. E, burada doksan iki kırk beş seviyesi takip edeceğimiz seviye. Onun altında sarkması durumunda doksan ikilere, doksan bir seksenlere doğru dolar endeksinde geri çekilmeler hızlanabilir. doksan iki kırk beş bu noktanın altında bizim için yine olumlu olur diye düşünüyoruz. Bunun altını, e, çizmiş olalım. Ayrıca ons altın sorusu da geliyor. Burada bin sekiz yüz otuz seviyesine kadar yükselişler devam edebilir. Bunun üzerine çıkması durumunda yeniden pozitif hareketler görebiliriz ama e, onsta en azından şu an, şu an için yukarı yönlü hareketlerin bin sekiz yüz otuza kadar devam edeceğini söyleyebiliriz. Piyasa bazın, şey, hisse bazında bakacak olursak, e, Sahol arkadaşlar on elli arkasından on yetmiş beşe doğru bir hareketlenme göreceğiz diye düşünüyoruz. Garanti Bankası'nda önerimiz var. Burada e, dokuz yetmiş arkasından dokuz doksan yedi seviyesini takip edeceğini düşünüyoruz. E, yine Yapı Kredi Bankası iki yüz günlük ortalamasına geldi yeniden. Buradan bir tepki alımı gelebilir. E, iki altmış seviyeleri takip edilebilir. Bunun dışında Koç Holding'de iyi bir sıkışma görmekteyiz. yirmi üç kırk ile yirmi üç seksen arasında. Burada bunların kırılması durumunda yirmi dört yirmiye doğru bir hareketlenme beklenebilir. Tofaş arkadaşlar e, geri çekilmesini ve yatay hareketlerini gerçekleştirdi. Geçtiğimiz cuma günü de pozitif hareketini sürdürdü. Bunun kırk iki elli arkasından kırk üç on beşe kadar bu hareketin, olumlu hareketin devam edeceğini öngörmekteyiz. Bunu da e, söylemiş olalım. Benim diyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. İyi haftalar.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.